Herkese günaydın. Bugün Türk eğlence dünyasında heyecan verici bir haberimiz var. Bu resmi. Gökberk Demirci ve Özge Yağız nihayet düğün tarihlerini doğruladı. Umarım bugün çok mutlu ve harika bir gün olur. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olun ve abone olduğum yönünde yorum yapın. Kırmızı kalp. Uzun bir çekim gününün ardından Gökberk Demirci'nin evine dönerken görüntülenmesi üzerine medya ona büyük günü sormadan edemedi. Muhabirler, Gökberk, düğün tarihlerini bizimle paylaşır mısın? Gökberk gülümsemesini gizleyemedi ve evet, Özge ve ben düğün tarihlerimizi belirledik, dedi. Ancak mesele sadece düğün değil. Gökberk ayrıca yeni bir dizi üzerinde çalıştığını, Özge'nin Safir dizisinin sona yaklaştığını da paylaştı. Ve en yürek ısıtan haber, Gökberk ve Özge artık resmi olarak evli bir çift. Biz bu sevimli çiftin düğününü beklerken, Türk eğlence sektörü heyecanla çalkalanıyor. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı sonsuza uzanan yolculuklarında tebrik ederiz. Şimdilik bu kadar. Bu güzel aşk hikayesiyle ilgili daha fazla güncelleme için bizi takip etmeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğlence dünyasındaki en son haberler için abone ol düğmesine basmayı unutmayın.